Merhaba seyirciler, benim Fira. Sizinle yine görüştüğüm için çok mutluyum. Bugünkü videomda daha çok yüz cilt bakımı hakkında bahsedeceğim. Biliyorsunuz hamilelik döneminde biz çok böyle kimyasal ya ki alkol içeren cilt bakımları, ürünleri kullanmamız yasak oluyor. Yani bebeğe biraz zarar verdiği için onlardan uzak durmamız tavsiye ediliyor. O yüzden ben daha doğal, daha cildimize zarar vermeyen, daha doğal ürünlerden yapılmış olan, bebeğimize zarar vermeyen ürünleri kullanmayı tercih ettim ve çok güzel bir ürün keşfettim. Daha önce duymuştum, böyle hassas cildi olanlar bu ürünü kullanıyordu. Ben yani çok hassas bir <laughs> cildim olmadığı için çok dikkat etmiyordum. Ama şu an hamile olduğum için daha çok doğal ürünleri kullanmayı tercih ettim. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Ben eskiden bu mağazalarda satılan çeşit çeşit cilt bakımları kullanıyordum. 2-3 ayda bir cilt bakımlarımı, ürünlerimi değiştiriyordum. Çünkü sürekli aynı şeyleri kullanmak bilmiyorum, benim için böyle doğru gelmiyor. Sürekli böyle yeni cilt bakımları değiştirdiğiniz zaman cildinize daha iyi gelir diye düşünüyorum. Çünkü uzun süre aynı şeyi kullanmak belki cildiniz ona çok alıştığı için çok etki göstermiyor diye düşünüyorum. O yüzden bazı ürünleri değiştiriyordum. Şundan bahsedeyim. Ben La Mer'i kullanıyordum çünkü La Mer böyle deniz ürünlerinden, yosunlardan yapılmış bir ürün olduğu için bu da çok doğal, sensitif böyle ciltler için oluyor. O yüzden hala bu La Mer'in kremini kullanmayı, göz kremini ve kremini kullanmayı devam ediyorum. Ama bazılar için bu yani yeterince doğal gelmeyebilir. O yüzden ben size bugün başka bir ürün <laughs> tanıtmaya karar verdim. Ama siz bunu kullanıyorsunuz, bence kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü içinde çok alkol olduğunu düşünmüyorum. İçeriğinde de baktım. Toner için bu La Prerie'nin şu tonerını kullanıyordum ama zaten kokladığınız zaman çok böyle parfüm, çok güzel bir kokusu var. Yani böyle parfüm <laughs> gibi kokuyor. Demek yani içinde böyle alkol fragrance diyoruz olduğu için bence bu o kadar güzel <laughs> kokuyor diye düşünüyorum. O yüzden hamilelik döneminde böyle çok kokan, aşırı içinde alkol olan ürünleri kullanmanız iyi değil diye düşünüyorum. O yüzden bunu pas geçiyorum. Artık kullanmıyorum. En azından hamile dönemimde kullanmıyorum. Ondan sonra ben bu 2-3 ay önce, yani 2-3 ay değil de hamileliğimi öğrenmeden önce daha yeni bu Dior'un Serum lotion diyoruz. Suyunu almıştım. Yani toner'dan sonra böyle serum değil de toner'la serum arasında bir şey, yani çok yapışkan bir yapısı var. Böyle elinize döktüğünüz zaman böyle baya bir kaygan yapışkan bir yapısı var. Serumdan önce bunu kullanıyordum çünkü yüzüm daha böyle kaygan oluyor. Serum ve kremi kullandığım zaman daha emici oluyor ve yüzümün daha çok nemlenmesi için. Çünkü benim cildim biraz kuru. Bir de kışın daha çok kuru oluyor. O yüzden ben bunu kullanmayı tercih etmiştim. Bir de bunun da terkibine baktım, çok o kadar böyle alkol içermiyor. O yüzden ben bunu da bazen kullanmayı devam ediyorum ama böyle haftada 2 kere falan kullanıyorum. Eskisi gibi her gün kullanmıyorum. Eğer siz bunu kullanıyorsunuz, siz de doktorunuza danışabilirsiniz ya da haftada bir kere iki kere az kullanmayı tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi ben eski bakım ürünlerimi kullanmayı bıraktım hamile olduktan sonra. Daha doğal şeyler kullanmaya başladım. Ben size şu an bir ürün tanıtacağım. Türkiye'de olup olmadığını bilmiyorum. Ama olmasa da Amazon'dan ya da başka bir yerden order yapabilirsiniz. Ya da bunun gibi olan başka doğal bitkilerden yapılmış ürünleri tercih edebilirsiniz diye, belki ulaşabilirsiniz diye bunu tanıtmak istedim. Böyle internetten aldığım için böyle bir pakette geldi. Çok renkli zaten, her ürünü bir renk yapmış, yani kutusunu bir renk yapmış. Bu çok hoşuma gitti. Sadece içindeki ürünleri tanıtmak istedim. Bu kutu küçük olabilir çünkü içinde bütün bu Drunk Elephant'ın ürünleri var. Yani bütün ürünlerin küçülmüş, yani travel size diyoruz. Küçük kutularda olan size'ları var. İlk defa bunu kullanıyorum. Bana iyi gelir mi gelmez mi diye birden full size kullanmak istemedim. Önce bunu denemek istedim. Eğer iyi olursa da ondan sonra full size almayı tercih ettim. Yeni başlayanlar için denetim, yani önce deneyebilirsiniz böyle alıp. Daha sonra hoşunuza gidiyorsa başka büyüklerden, yani full size'lardan order yapabilirsiniz. Ben tek tek ürünleri size tanıtayım. Şu temizleme jeli, yüzünüzü temizliyorsunuz biliyorsunuz, yani temizleme, önce cilt temizleme, cilt bakımı da çok önemli. Ben bunu çok sevdim. Sadece çok az bir miktar alıyorsunuz. Ondan sonra yüzünüzün her yerine yetiyor ve çok güzel temizliyor. Zaten bu ürünü Drunk Elephant'ı Tiffany diye bir bayan Keşfetmiş. Kendisinin cildi çok hassas olduğu için bir sürü ürünleri denemiş ve kendisine cildine uygun bir ürün bulamadığı için bu ürün dünyaya gelmiş New York şehrinde. Birçok insan bu ürünü beğeniyor ve kullanıyor şu an. Bence çok güzel bir doğal ürün. Ben çok beğendim. Şimdi tek tek ürünleri tanıtmaya başlayayım. Şu yeşil renkte olan küçük bir yağ var. Bunun adı Marula, Virgin Marula Oil diyoruz. Yani bu bir yağ, yüz yağı. Ben eskiden yüz yağları çok kullanmıyordum. Daha sonra böyle 2-3 senedir bunları kullanıyorum. Bu yağ, adı yağ ama böyle çok yağlı değil yani. Böyle sürdüğünüz zaman çok çok çabuk cildinizle birleşiyor yani. Böyle yağlı yağlı kalmıyor yani, sizi rahatsız etmiyor. Genelde bunu akşamları kullanıyorum çünkü <laughs> gündüz böyle yağlı yağlı dışarı çıkmak istemezsiniz tabii. Suyu kullandıktan sonra bittiğini buraya koyayım. Suyu kullandıktan sonra bu yağı akşamları sürüyorum. Ondan sonra işte sabahları böyle yumuşacık bir ciltle kalkıyorsunuz. Bir de Drunk Elephant'ın bu kremi, yüz kremi. Şöyle göstereyim. Yüz kremi. Bu yüz kremi de önce böyle sürdüğünüz zaman çok yağlı geliyor. Ama neredeyse saniye içinde yağlı şeyi kayboluyor. Yani cildiniz onu emiyor. Gerçekten bayağı bir uzun süre yüzünüz nemli kalıyor. Ben gerçekten bunu çok sevdim. Hamileliğim bittikten sonra bile ben bu ürünü kullanmayı devam edeceğim diye düşünüyorum. Çok pahalı da değil, 70-80 dolar. Yani şu La Mer'i alıyoruz işte 200 dolara, 300 dolara. Ama bence bununla aynı nemlendirici etkisini görüyorum. Hatta bazen bundan daha çok nemlendirici etkisini görüyorum. O yüzden daha ucuz bir fiyata, yani 60-70 dolara bence Drunk Elephant'ın şu yağ, yani nemlendiricisi bir numara diye düşündüm. Eskiden bilmiyordum. Hamilelik yüzünden bu ürünle tanıştım ve kullanıyorum. Çok beğendim, çok sevdim. Zaten küçüğü, büyüğünü aldığınız zaman böyle çok güzel bir kapı açılışı var, kapak açılışı var. Böyle sağa çekiyorsunuz, şuradan çıkıyor. Yani kapak açıp kapatma bir sorununuz olmuyor. O yüzden bunu da çok beğendim nemlendirici olarak. Bir de Drunk Elephant'ın şu serumu var. Şunu da böyle göstereyim. Çok güzel bir serum ve çok ünlü bir serum. Zaten Drunk Elephant'ın başka ürünleri kullanmayanlar kesinlikle şu vitamin C serumunu mutlaka kullanıyorlar. Çok ünlü bir vitamin C olarak geçiyor Amerika'da. Böyle sarı renkte döktüğünüz zaman Sarı olarak çıkıyor. Yani vitamin C deyince böyle renk geliyor ya, bu da işte orange. Yani so vitamin C gibi görünüyor. Yani inanılmaz çok <laughs> vitamin C varmış gibi size öyle bir rahatlatıyor. Bunu da çok sevdim. Bu gündüz kullanılıyor. Gece gündüz diye ayrılıyor ürünler. Onu söylemeyi unutmuşum. Vitamin C gündüz kullanılıyor. Suyunuzu, tonerları sürdükten sonra, temizledikten sonra tonerları sürüyoruz. Ondan sonra bu vitamin C'yi sürüyoruz. Ondan sonra başka serumlarınız varsa onu kullanıyorsunuz. Ondan sonra bu nemlendirici kremi kullanıyorsunuz. Yani bunlar şu üçü şöyle şu şekilde gündüz kullanıyorsunuz. Yani day olarak geçiyor. Şu C'yi de süreyim elime. Bu da böyle çok çabuk kayboluyor ciltte. Ondan sonra kaybolduktan sonra böyle bir yüzünüz böyle çekilmiş oluyor. Yani sanki böyle lift oluyor. Yüzünüz yukarı çekilmiş oluyor. Kendinizi böyle yumurta sürdükten sonra yüzünüzü çok böyle sıkı hissediyorsunuz ya. Bu vitamin C'yi sürdükten sonra da cildiniz öyle bir sıkı hissetme oluyor. Ben onu çok sevdim açıkçası. Bir de çok doğal gerçekten ürünler. Bir de şu iki serum var. Biri pembe. Gerçekten renkler çok <laughs> güzel. Pembiş böyle maviş derken. Şu iki ürün, bunlar gece kullanıyorsunuz. Bu gece serumu olarak geçiyor. Night serum diyor. Kolajen var içinde. Gece işte yüzünüzü temizliyorsunuz, suyunuzu, tonerınızı kullanıyorsunuz. Ondan sonra bu gece serumunu kullanıyorsunuz. Şu pembe olan. Bir de bu da Hydration Serum. Bu da gece kullanıyorsunuz. Yani şu ikisini beraber kullanıyorsunuz. Şu ikisini beraber kullanıyorsunuz. Bunlar night olarak geçiyor. Ondan sonra az önce dediğim bu yağı sürüyorsunuz üstüne. Uyuyorsunuz öyle. Sabah böyle bebek gibi bir ciltle kalkıyorsunuz. Şurada iki tane, üç tane daha ürün var. Dediğim gibi bütün ürünleri böyle küçücük <laughs> kutunun içine sığdırmışlar. Biz deneyelim diye. Beğendiğimiz zaman daha sonra gidip büyüklerini alabiliyoruz. Şu su, toner olarak, biz toner diyoruz, yani su da diyebilirsiniz. Yüzünüzü temizledikten sonra bunu kullanabilirsiniz su olarak. Gündüz de kullanabilirsiniz, akşam da kullanabilirsiniz. Bunu da buraya koyayım. Tabii ki göz kremi kullanabilirsiniz ya da kullanmayabilirsiniz. Çünkü bazı böyle cilt bakım uzmanları diyormuş, yüz kremlerini de göz kremi yerine kullanabilirsiniz diye. Ama ben böyle ayrı kullanmayı tercih ediyorum. O yüzden bunu da bunun içinde görebiliyorsunuz. Beğendiyseniz sonra büyüğünü alabiliyorsunuz.
Şu en son güneş yağı. <laughs> 30 SPF, yani yazın, işte yaz geliyor, dışarı çıkıyorsunuz. Biliyorsunuz bu güneş kremleri hamilelikte çok önemli. Çünkü yüzümüzde leke oluyor. Özellikle benim gibi kız çocuğuna hamileyseniz güneş lekesi gibi şeyler kolaylıkça oluşabiliyor. O yüzden bence güneş kremi çok önemli diye düşünüyorum yazın. O yüzden bunun olması da çok iyi oldu. Bunu da denedim. Bu da çok güzeldi. Ben bütün ürünleri çok beğendim. Kesinlikle Drunk Elephant'ın sponsoru değilim. Çünkü YouTube kanalımı <laughs> yeni başladım. Daha sponsor olacak seviyede değilim hiçbir markaya. Ama sadece sizinle paylaşmak istedim. Doğal bir ürün olduğu için. Bu ürünleri nereden satın alabileceğinizi ben videomun altında linklerini koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Videomu burada bitirmek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Teşekkürler. Bye. Bunu da çok sevdim. Tabii yani göz kremi kullanabilirsiniz ya da kullanmamayabilirsiniz. <laughs> Evet. Tabii ki böyle orange, vitamin C deyince böyle orange.